Çok değerli Akçaabatlı hemşerilerim, hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Ben Ahmet Güner. 1956 Akçaabat doğumluyum. Akçami müezzini rahmetli Nazmi Güner, Necmi Hafız'ın oğluyum. Liseyi Akçaabat'ta tamamladıktan sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Eski ismiyle Bayındırlık ve İskan Bakanlığı, yeni ismiyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı İller Bankası Teşkilatı'nda mühendis olarak göreve başladım. İlk olarak Erzurum Bölge Müdürlüğü'nde mühendis olarak çalışmaya başladım. Daha sonra Samsun Bölge Müdürlüğü'ne geçtim. Samsun Bölge Müdürlüğü'nden 1989 yılından itibaren yılında Erzurum Bölge Müdürlüğü'ne Harita ve İmar Şube Müdürü olarak atandım. 1997 yılından itibaren de Harita ve İmar Şube Müdürlüğü'nden kendi isteğimle feragat ederek Trabzon Bölge Müdürlüğü'ne yöreme daha çok hizmet etmek için baş mühendisi olarak atandım. Allah nasip etti, 2003 tarihinden itibaren de Trabzon Bölge Müdürlüğü'nde bölge müdür yardımcısı olarak görevimi sürdürmekteyim. 32 yıllık meslek hayatımda belediyelerin altyapı ve üst yapı bütün projeleriyle yakından ilgilendim. Bu içme suyu, kanal projesi, arıtmalar, mezbalar, katlı otoparklar, rekreasyon alanları, çevre düzenlemesi, aklınıza gelen tüm projelerle yakından ilgilendim. Birçoğunu tetkik ve tasdik ettiğim gibi birçoğunun da kontrolünde bulundum. Belediyeciliği bilen ve mutfağında yetişen biri olarak 21 Ekim tarihinde bu görevimden istifa ederek çok sevdiğim, yaşamaktan büyük haz duyduğum Akçaabat'ımıza hizmet etmek için aday adayı oldum. AK Parti'den aday adayı oldum. Akçaabat'a bugüne kadar neler yapıldığını çok iyi biliyorum. Neler yapılacağını da biliyorum. Yıllar öncesinden hazırlamış olduğum projelerim mevcut. Bunlar her kesimdeki insanımıza hitap eden projeler. Çocuklara, yetişkinlere, yaşlılara, hatta engellilere, bayanlara, hepsi için ayrı ayrı projeler mevcut. Allah nasip ederse aday olduğum takdirde bu projeleri tek tek açıklayacağım. Bugüne kadar Çalıştığım kurumda bütün belediye başkanlarına hep eşit mesafede oldum. Bütün gelenlerin işlerini elimden geldiği kadar yardımcı oldum, yaptım. Allah nasip edip aday olursam, başkan olursam kapım herkese, bütün halkıma açık olacak. Ben zaten halkımın içinden gelen biriyim. Halkımın devamlı içerisinde olan biriyim. Sevinçli günlerinde sevinçlerini, acılı günlerinde acılarını paylaştım. Halkımın teveccühüne de güveniyorum ve halkımın göstermiş olacağı teveccühe de son derece saygılıyımdır. Bugüne kadar Akçaabat'ımıza hizmet etmiş olan ve vefat etmiş olan belediye başkanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olanlara, yaşayanlara da sağlıklı bir ömür diliyorum. Şu anda belediyede görevini sürdürmekte olan Sayın Şefik Türkmen abime de yaptığı hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyorum. Diğer partimizden aday olan aday adayı arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Bilgi birikimim, tecrübemle Akçaabat için hazırladığım projelerimi Akçaabat'ta sunmak için, Akçaabatların emrine sunmak için göreve talip oldum. Allah hayırlı ise bu görevi bana nasip etsin. Ben partimin, teşkilatımın, Sayın Bakanımın, Sayın Başbakanımız kim aday gösterirse bunu saygıyla karşılayacağım. Tekrardan selam ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.